beş takviye yapalım. Salladık. Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi dördüncü sürümü yapıyorum. Bu sefer daha seri işlem yapabiliyorum beş takviye ile. Böyle pütür pütür dikenli otlar çıkıyor. Bu dördüncü sürüm. Şimdi yine aynı mantık. Daha önceki sürümlerde anlatmışımdır. Sağa sol ayarı aynı şekilde. Değişen bir şey yok. Hidrolik hassasiyeti yine orta delikte. Aynı şekilde ayarları yaptım. Sürüme başladım. Şimdi arkadaşlar burası e, aşağı yukarı hadi iki dönüm ektik diyelim. Yani doğru. En fazla iki dönüm ekmişizdir. Yukarıda gördüğünüz üç beş böyle zerzevat, incir falan ektim. Abi hayırlı işler. Şimdi buradan şuradan gidivereyim. Oradan geldik zaten. Ee, iki dönüm falan ektik. Buradan küçük olarak ee, ne kadar çıkıyor ortalama? En az verdiği zaman yirmi kilo. Ee, elli kilo toplamda da oluyor. Gün aşırı. iki günde bir. Yani bir dolu bir boş. Fiyat tabi değişiyor. Günlük olarak. Toptancı geliyor. Siz seçiyorsunuz. Meydanda alım yapıyor. Hatta artık düzenli verdiğiniz bir toptancı olduğu zaman malı ee, zaten arıyorsun. Kardeşim bugün bende mal var. Geldi, adam geliyor evin önünden arkadaşlar alıyor. Hemen para peşin. Onun da şimdi hesabını yapalım. Hayırlı işler Özcan abim.
Beraber ne hava gittik be Özden abiyle, kulakları çınlasın. Şu aralar gidemiyorum da çok iyi sürekçidir kendisi. Domuz yıllarca domuz avı yaptık beraber. Neyse arkadaşlar. Şimdi e, kaba taslak mesela hesabını yapalım. Şu anda bamya e, seksen yüz lira arasında değişiyor toptancı. Mesela bugün yüz liraymış. yirmi kilo çıksa çarpı yüz eşittir iki bin. Şurada incir var da incir, in, inciri almayalım. İncir önemli. Şunu kaba taslak bir hesap yapayım. Mesela arkadaşlar yirmi kilo çarpı yüz eşittir iki bin lira. En az arkadaşlar buradan yirmi kilo çıkıyor. İki günde bir toplanıyor. En az döktüğü zaman da yirmi kiloydu. Şimdi e, elli kilo çıktı. elli kilo çıkıyordu. O zamanlarda seksenden almışlardı. dört bin lira arkadaşlar bir toplamada. seksenden verirseniz. Eğer ki elli kilo çıktığında şu anda elli çarpı yüz yaparsak eşittir beş bin lira arkadaşlar. Yani şu iki dönüm yerden biz elli kilo bamya çıkıyor. Hani kazancı maliyeti nedir diye merak edenler olursa, yani arkadaşlar iki dönüm yerden e, siz daha hani devamlı ilaç atarsınız vesaire, çok daha iyi bakarsınız. elli kilo değil altmış yetmiş kilo alırsınız arkadaşlar. Ama yani elli kilo çıktı. elli kilo toplayıp verdik. O zaman seksen liradan almışlardı. dört bin lira. Şu anda elli kilo çıkarsa buradan gördüğünüz gibi beş işte e, çıkan belli yani. beş bin lira. Ben yirmi kilonun altında çıkmadı. yirmi kiloyla elli kilo arasında ortalama olarak söylüyorum burayı. Yani iki günde bir iki bin lirayla beş bin lira arası kazancımız değişiyor. Ne çıkarsa yirmi beş çıkar, otuz çıkar. Ha bu arada küçüklerin yanında topladığımız büyükleri de söylemiyorum. Büyüğün fiyatını da hatırlamıyorum gerçekten. Yani onun fiyatı çok düşük de zaten. Onu pek kale almıyoruz. Hani onun da kazancı var ekstradan. Şimdi ilaç ne atıyoruz? Şöyle e, ballık oluyor bazen üstlerinde, işte yağmurlar şeylerden vesaire böyle örümcekler falan oluyor. Kırmızı örümcekler vesaire. Ya bu Mostar denilen bir ilaç var. E, Mostar arkadaşlar acayip işe yarıyor. Hani bilginiz olsun. Biz normalde ilaç makinesiyle atıyoruz da ya bu sene ben ne zeytine bakabildim, buna gelip ilaç bile atamıyorum. Hani kendi iş yerimde yoğun. Ee, ve çok sıcak, vaktim yok. Yani hani Biliyorsunuz benim olayım aslında motosiklet. Yani motosiklete binecek zamanım yok işlerden dolayı. Hatta sinirlenip satmayı bile düşündüm yani. Bir tane scooter alayım falan, böyle büyük bir şey var da gezeyim mezeyim falan. Ama sonra dedim ki onu alsam da değişen bir şey yok. Çünkü vaktim yok, gezemiyorum yani çalışmaktan. Her neyse, buranın kazancı bu. Yani şu gördüğünüz alandan iki günde bir en kötü iki bin ila beş bin lira arası arkadaşlar para kazanıyorsunuz. Yani iki bin liradan hesapla, haftada hemen hemen hadi pazartesi, çarşamba, cuma, pazar dört gün, pazar olsa salı, perşembe, cumartesi, iki haftada ortalama yedi defa topladığını farz et. Bu bamyeleri sürmeyelim. Yani ayda otuz gün vardı. on beş gün, hadi bir ayda on beş defa topladığını farz et. iki ile çarpsan otuz yapar arkadaşlar. otuz bin lira para yapar. Yani yirmi kilo toplasan yüz liradan satsan. Çünkü şöyle ilk başta ee, şey fazla oluyor. Ee, nasıl diyeyim size? Ürün fazla olduğu zaman e, fiyat uygun olur arkadaşlar. Şimdi ürün ilk zamanki gibi çıkmıyor. E, çıkmadığı için de bu sefer de şey oluyor. E, aynı fiyatı otomatikman vermiyorlar sana. Şuradan gitsem nasıl olur ya? Bu da bir deneyim bakayım bir. Sırayı sürer miyiz acaba? Şu aradan bir deneyim. E şimdi böyle olduğu zaman evet, ciğerim çıktı. Böyle olduğu zaman e, fiyatlar farklı oluyor. Şimdi mahsul azalmaya başladı. İlk zamanki gibi çıkmıyor. İşte elli kilolardan bir anda otuz kilolara düştü. Bazen yirmi kiloya düşüyor. Tekrar otuz kiloya çıkıyor. kırk kilo, elli kilo yine düşüyor. Fiyat sürekli oynuyor ama artık e, ilk zamanlardaki gibi mahsul vermez. Bamya ilk verdiği ilk bir ay farklıdır. İlk birkaç hafta. Sonra biraz düşer. Ee, ona rağmen bence hani bereket versin. Şu kadarcık yerden ayda on beş gün çalışıyorsunuz. on beş gün tatil. Yani iki bin lira kazansan abi otuz bin lira para yapar. Neredeyse iki asgari ücret. Ki ee, en iyi rakamla söyledim. Hadi bunun bazı zamanlar, ilk zamanlar elli kilo çıktığını düşünün. iki değil de dört bin lira. Yani ortalama bir aylık geliri on beş defa toplamada iki bin liradan otuz bin liraysa bunun işte bir dört beş bin lira kazandığınızı düşünün. Bir beş toplamasındansa hadi <laughs> on bin lirada <coughs> pardon ee, Ortalama iki değil de dört kazansanız bir beş toplamadan da otuz bin liranın üstüne koyun. on bin lirada kırk bin lira e, geliriniz var. Neredeyse memur maaşı arkadaşlar. Yani bu bu arada tabii yani yirmi kilonun altına burası düşmez yani. Ben yirmi kilo kötü rakamdan hesaplıyorum. kırk belki de şey yani ölüsü otuz bin lira aylık geliriniz olur. O da ölüsü. Yani iyi halde de buradan elli milyar para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ve ayın e, on beş günü çalışarak. Yani ben mesela seksen lira biliyordum. Bugün annem şey dedi, oğlum yüz liradan sattık dedi. O dedim Allah bereket versin ya ki taneleri görüyorsunuz. Şimdi e, biraz yaklaşacağım. Bir de bamya çok hızlı büyüyen bir şey. Hani topluyorsun, eve gidiyorsun. Mesela sabah toplandığı burası. E, akşama kadar senin küçük dediğin bamyalar büyüyor zaten. Yani çok küçük diye almadığın bamya o günün akşamına toplanacak kıvama geliyor. Neredeyse o derece. Ertesi günde zaten topluyorsun. Ertesi gün sabah gelip topluyorsun. Ha, ilaç işine geleyim. Biz Mostar atıyoruz. Herhalde peder ee, bir defa falan kullandı galiba Mostar'da. O Mostar'da zaten şey çok uzun ömürlü, uzun soluklu bir ilaç değil. Attığın yerde hani üzerinde bir hastalık bir şey varsa hani o zaman faydası olacak bir ilaç. Öyle etki ediyor, öyle faydası olan bir ilaç. Çok aşırı da öyle kuvvetli bir ilaç değil. Üzerinde zaten şeydi yirmi dört saat falan mı etkili öyle bir şey vardı. O da arkadaşlar şey hani e, şöyle atılır. Mesela bugün sabah geldik topladık ya, ilacı da getiririz. Toplandıktan sonra ilacı açacak olan kalır. Burada ilacı atar, sırt tulumbasıyla da atılabiliyor zaten. Mesela biz geçen sefer şey e, sırt tulumbasıyla attı babam. Basıyoruz gidiyoruz. Biz o arada kendimiz seçiyoruz işte. Örnek veriyorum şu boya kadar mesela serçe parmağına kadar birinci nevi diyoruz. Ondan sonrakiler işte örnek veriyorum şu parmak boyuna kadar ikinci nevi oluyor. En büyükleri de artık belli zaten, böyle koca koca bazıları fırlıyor gidiyor, o kadar acayip saçma sapan büyüyor. Onlar da üçüncü nevi. Ona göre fiyatları var. Bu arada ben hep hani ikinci, üçüncü nevi hesaplarken onları işin içine de koymadım. Ben sadece küçüklerden kazandığınız parayı söyledim. Hani en kötü otuz bin lira ile elli bin lira arası para kazanabilirsiniz aylık. on beş günde yani on beş toplamada. Bir ayda on beş toplama yaparsanız. Ona göre hesapladım. İlaç da o şekilde yani topladığımız gün e, hemen arkasına atılır. Ertesi gün çünkü toplanmayacak. Ondan sonraki gün toplanacak. Hem de ilaç etkisini kaybetmiş olur. Sonuçta e, bir ilaç atıyorsun mahsul döksün diye, tamam eyvallah ama hani insan sağlığıyla da öyle oynamaya gerek yok.
Ya üç kuruş fazla kazanacağım diye öyle sabah akşam da gelip ben buraya ilaç atmam. Ha şöyle bir durum var. Evet gerçekten sabah akşam buraya a, e, bamya e, işte gübresini, sıvı gübre, hani evet ilacı dayarsanız e, buradan her gün elli kilo alırsınız arkadaşlar. E, onu söyleyeyim, hani uzunca süre elli kilo alırsınız. O birazcık da şey e, ya ben o vebale girmek istemiyorum. Ben o vebale alamam yani, cebime on bin lira on beş bin lira fazla girecek diye de. Çünkü o para tek seferde bir şey oluyor yani, çıkıyor yani. O yüzden kimsenin hakkını sağlığıyla oynayamam. Böceklenirse, dökmezse moslarımı atarım. Zaten o topladıktan sonra atıyorum üstüne bir günde boş geçiyor. Ertesi gün gidiyorum. O zaten ilaç etkisini kaybetmiş oluyor. O anda üstündeki böcekleri öldürüyor, o kadar. Onun haricinde yok gübreymiş, yok şuymuş, hani sıvı yok hormon özellikle atıyorlar yani. Bilginiz olsun, bu işi yapan çok. Ben yapmıyorum abi. on kilo, on beş kilo eksik çıksın, ne yapayım. Sonuçta insan sağlığıyla oynamaya gerek yok ya. Oynayan da kendi bileceği iş. Ona bir şey diyemem. Ben ilk defa bamya topladığımda şeydi, şu üzerlerinde çiçekler vardı. Onlar bamya olmaya yeni başlıyor. Ben onları bamya diye koparıp koparıp eve gitmiştim. Ne gülmüşlerdi ya bizimkiler. Bir sonraki günün mahsulünün çiçeklerin hepsini koparmışım. Bunlar mesela daha şey, üzerinde e, çiçek çiçek mesela bamya değil. Ben onları bamya diye toplayıp eve gitmiştim. Diyecektim ki insanlar bunun neyini yiyor, neresini yiyor falan. Hayatımda bamya mı topladım? Daha ilk günde bizimkiler gelemedi, sen git topla dedi. Ben hem bamyaları hem çiçeklerini toplayıp gitmişim eve. Tabii kaç sene önce hatırlamıyorum. Bayağı ufaktık yani. Yani ee, tarımla uğraşıyorsanız, boş değeriniz varsa, boşta da işiniz varsa e, değerlendirmek için evet bence hani evet ya evet toplaması biraz zor, meşakkatli ama iki günde bir topluyorsunuz. Kendi yeriniz varsa abi iki dönüm ekin. Gayet de güzel bakın. Yani en kötü kazanacağınız rakamı söyledim size. Yani yirmi kilo çıksa yüz kilodan versiniz, bereket versin. İki günde bir iki bin lira. Yani güzel para. on beş toplama yapsanız otuz lira para yapar. Siz ayda on beş defa toplasanız otuz bin lira para yapar arkadaşlar. yirmi kilodan yani bu. O kalkıp da otuz kilo, bazı günler otuz çıkacak, bazı günler elli falan. Yani ortalama siz otuzu kırk kırk beş yaparsınız arkadaşlar. kırk bin lira yaparsınız. kırk beş bin lira bir memur maaşına gelir. Yani çok güzel. O paranın da tamamını yemezsiniz. Asgari ücreti örnek vereyim. otuz kırk bin lira mı kazandınız arkadaşlar? on bin lirasıyla hemen yatırım yapın. Gidin her ay on bin liralık altın alın. Şey yapın, atın kenara, yatırım yapın, birikim yapın. Hem işiniz görülür, hem şey yapar, boşta kalmazsınız.
Sonra da o paraya bir şey alırsınız, bir şey de değerlendirirsiniz. Artık o e, sizin hedeflerinize, isteklerinize bağlı bir şey. Ya ben şahsen üç ay boyunca evde boş oturacağım ha. Örnek vereyim, bamya ekerim. üç ay boyunca toplarım abi. Bereket versin yani. Ayda kırk bin lira kazansam üç ayda yüz yirmi bin lira. Ve on beş gün işe gideceğim. on beş gün işe gitmeyle bana kimse o parayı vermez. Yani ya gökten para istesem o para benim cebime girmez. O yüzden ben bamya ekerim. Meşakkatli ama parası güzel arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ama tek kişi yapıyorsanız bakın tekrar ediyorum. Ee, şöyle iki dönümden fazla ekmeyin. Hani toplaması zor. Yani ilaç atması bir sırt tulumbasıyla bile atarsınız bunu. Gelirsiniz birkaç saat uğraşırsınız ama zaten devamlı ilaç atmıyorsanız böceklendiğinde atıyorsunuz sadece. Olur mu? Olur. Ama harici iki dönümden fazla ekmeyin. Ee, toplarken sıkıntı yaşarsınız, zor olur. İki dönüm ekin ki en azından şöyle bir şey olur. Ya dersiniz kardeşim ben iki dönüm ektim. Toplayamıyorum. Zor oluyor. Ne yapacağım? Arkadaşlar iki tane kazık tarlanın ortasına. Tarlayı yarıya bölün. Bir gün biri yarısını toplayın, bir gün yarısını toplayın. En fazla yorulmazsınız, sıkılmazsınız. Her gün gelmiş olursunuz. Ama örnek veriyorum. Ha, toplayabilir. Az olduğu mesela az dökmüştür. O gün hepsini toplarsınız. Ertesi gün gelmezsiniz. Ama baktınız bamya çok, ona göre bir ayar çekersiniz. Ya da ya verin birine e, hani gel de kardeşim de iki yüz lira üç yüz lira yövmeye de bir saat bana yardım et de. Valla üç yüz liraya çağır birini. Yövmeyeci de bulabilirsin. İlla o gün yapman gerekirse. Ver yövmeye parasını. Ne olacak ya, üç kilo bamya üç yüz lira zaten. Adam on kilo toplasa tamam işte. Ya on kilo toplasa sen adama beş yüz lira versen zaten. Er, çünkü o gün toplamazsan ertesi gün zaten o bamya büyüyecek. Yani çöp parasına gidecek. O yüzden yani yövmeyeciye parayı adam üç yüz adam günlük üç yüz dediyse gel kardeşim ben sana dört yüz vereyim de dört yüz verin. Adam zaten şey e, sadece hani parasından zaten kat kat fazlasını toplayacak da parasını zaten çıkaracak. Hem en azından mahsul çark etmiş olur, dönmüş olur. Aksi takdirde o mahsul çöp olur yani, bilginiz olsun. Toplanmazsa, büyürse ikinci nevi olacağı için, ikinci, üçüncü neviye geçtiği için, çünkü çok hızlı büyüyor hani tahmininizden de hızlı büyüyor, bilginiz olsun. Neyse arkadaşlar, anlatayım derken uzun konuşmuş olabilirim. Kazanç işleri yani bu şekilde. Arada bir de işte böyle sürmek lazım.
Ama imkanınız varsa yapabilirim diyorsanız yapın. Ya ben şu anda köyde yaşıyor olsaydım biz bu tarlayı komple ekerdik. Gelirdik, annem babam ben üçümüz bir günde topluyorduk. Yoruluyor muyduk? Evet, yoruluyorduk. Çünkü burayı komple toplaması da yani biraz şey e, zor. Çünkü o zaman dört, dört buçuk dönüm falan oluyor. Ama yani güzel güzel para kazanırdık. Sağlık olsun. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.